Kırmızıydı.
Nereyi kırmızı boyayacaksın?
Burayı boyayacağım.
Ama dallar, dallar kırmızı mı olur baba?
Ben istiyorum ama.
Ama öyle olur mu ya? Aynı renklerine boyayalım.
Öğretmen kızar mı
Yani, yani kızmaz da. Hani, hani rengi rengine boyasak daha iyi olmaz mı?
Olmaz.
Ama bak taşırıyorsun ama taşırmadan boya. Taşırma. Heh.
Ama kendi sorumdur.
Aferin Karaman. Hadi babam bakayım.
Böyle çizgi yap.
Aferin. İyiler bitti değil mi? Aynen. Daha burada altta çalışmalarımız var. Daha onları da çalışacağız.
He, bunları çalıştığımızda baba bu yine bitmedi.
Tabii tabii çalışacağız çalışacağız. Hiç sıkıntı yok. İlk zaten harf şeylerini bitirdiler burada.
Baba baba bitmedi baba. Sen bir şey diyeceğim.
Bir şuraya bakayım bir dakika.
Bir ileri baba bir ileri unutmuşsun.
Oo. Heh, evet. Tamam onları tamam yapacağız. Sen onu boya, tamam onu bir daha bakalım hadi. Üzerinden geçeriz bir daha. Tamam mı? Aferin benim akıllı çocuklarım benim. Aferin benim aslanlarım.
O o iyileri bulamamıştım.
Hadi bakalım. Ödevler bitsin, ödül ver. Ödül var. Ödül var.
Hangi oldu?
Tamam bir yapın ondan sonra öyle yok. Öyle şikayetçilik olmaz.
Ha, hangi sürdü?
Tamam ben ödül vereceğim size hadi. Hadi bakalım.
Baba.